Merhabalar Sektörün Enleri izleyicileri. Göttingen'den sesleniyoruz bugün sizlere. SİDE Grillhaus'a konuk olduk. Yanımızda markamızın kurucusu İbrahim Bey bulunmakta. Bakalım bizlere sektöre dair neler aktaracaklar. Merhabalar İbrahim Bey.
Merhaba.
Öncelikle kısaca sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben Halil İbrahim Savar. Antep doğumluyum. 25 seneden beri bu sektördeyim.
Çok güzel. Peki bizlere SİDE Grillhaus'u biraz tanıtabilir misiniz? Lezzetimiz, çeşidimiz, bu menümüzden bahsedebilir misiniz?
Bizim lezzetlerimiz, dönerimiz, dönerlerimiz, kebabımız kömürden olduğu için. Ondan sonra temizlik, icra, Mamas Brot diye dürümümüz var.
Farklı çeşitlerimiz, farklı menümüzü görüyorum, farklı isimlerde.
Mamas Brot anne ekmeği demekle daha taze, yenilikten yapıyoruz.
Ekmeklerimizi kendimiz yapıyoruz.
Dürüm ekmeğimizi taze ve kendimiz yapıyoruz.
Peki çeşidimiz, güzel bir müşteri potansiyelimiz var, güzel bir çeşidimiz var. Biraz bunları izleyicilerimize aktarabilir miyiz?
Şimdi şöyle bir şey, bizim çeşitlerimiz döner olsun, pita ekmeğimiz var, kendimiz yapıyoruz. Yağda pişirmek üzere. Ondan sonra pizzamız var. Kebaplarımız var, kebap çeşitlerimiz.
SİDE Grillhaus olarak Göttingen'de güzel bir işletme olarak hizmet vermekteyiz. Peki ileriye yönelik hedeflerimiz, plan projelerimizde neler var? Şahane bir lezzetimiz var zaten, güzel bir müşteri potansiyelimiz var.
Bizim şu anda hedefimiz insanlara iyi bir hizmet vermek ve temiz olmak. Daha yani verimli olmak ve kendimizi, ülkemizi tanıtmak amacıyla. Hani
Kalitemizi bozmadan diyorsunuz, aynı lezzetle ileriye tabii ki SİDE Grillhaus'u taşımak.
aynen, aynen o şekilde.
Peki neden siz? İnsanlar neden SİDE Grillhaus'u tercih ediyor?
Nedenimiz ilk başta gelen insanlara candan yaklaşmak, temizliğimiz, temizlik en üste gelen şeyimiz, hijyen yani her şeyden önemlisi o. Her şeyimiz taze, taze yapıyoruz, günlük yapıyoruz.
Güzel de bir aile ortamı oluşturmuşuz. Güzel bir salonumuz var zaten.
Evet, insanlara şimdi güler yüze yaklaştığınız zaman ve temiz sunduğunuz zaman her şeyi ve taze kesim yapıyoruz. Yani her şeyimiz taze, dönerlerimiz kaliteli ve o yüzden de yani bizi seçiyorlar.
Peki güzel bir müşteri potansiyelimiz var. Kaç kişilik bir ekiple burada hizmet veriyoruz? Ve salonumuzda görüldüğü üzere dolu. Kaç kişilik bir ekip hizmet veriyor burada?
Biz şu anda 6-7 kişi hizmet veriyoruz.
Peki son olarak toparlamak istersek buradan bizleri izleyenlere sizler neler söylemek istersiniz?
Biz buradayız. Herkese yani rahatlıkla bir temiz bir yemek yemek istiyorlarsa, kaliteli bir şeyler yemek istiyorlarsa biz buradayız. Bekliyoruz herkesi.
Göttingen'de bulunan SİDE Grill House'a herkesi bekliyoruz.
Bekliyoruz, evet.
Çok teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz sizlere de.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet Sektörün Enleri izleyicileri, SİDE Grill House'tan seslendik sizlere. Şimdi söz merkez stüdyolarında. Hoşçakalın.